Kliniğin işleri, Efsun'un eski kimliğini gizlemeye çalışması, aşk hayatını zorunlu olarak geri plana atması. Dizide işler gitgide karışıyor. Senden Daha Güzel yepyeni bölümüyle karşımızda. Aşk yaşanacak ama öncelikle klinik gidişatı ön plana çıkmaya başlıyor. Efsun'un eski erkek arkadaşı ile ister istemez yolları kesişiyor. Efsun ve Emir yakınlaşması sürerken eski erkek arkadaşı Ali olayları karıştırıyor. Ali, Efsun'un Amerika'da eğitim e, alan bir cerrah olduğunu biliyor. Bu sırrı saklamak için Efsun'a bazı santaj, şantajlar yapıyor. Ali, eski sevgilisi Efsun ile ilişkilerini düzeltmek gayretinde. Efsun, Emir'in klinikten ayrılmaması için annesini dinlemeye karar veriyor. Emir'in en büyük rakibi tabii ki cerrah olan Ali. Efsun, Ali ile iyi geçinerek, yakın gibi görünerek Emir'i kıskandırmaya çalışıyor. Emir'in klinikten gitmesini böylece engellemek asıl hedefi. Ama artık diğer doktorlar da bazı şüpheler duymaya başladı. Ali ve Efsun'un geçmişte tanışmış olabileceğini düşünüyorlar. Efsun hem geçmişini gizlemek istiyor, hem Emir'i kliniğe geri getirmek istiyor. Duygusal ilişkilerini ve sevgisini işler rayına oturana kadar gizlemeye de devam ediyor. Bildiğiniz gibi Efsun dermatolog değil ve Amerika'da saygın bir e, cerrah kimliğine e, sahip biri. Ali bu bilgileri biliyor. Efsun'un niçin dermatolog olarak görev yaptığını, asıl mesleği cerrahlığı yanmadığını gizlemesine yardımcı oluyor. Emir ve Ali arasındaki büyük mücadele dizide ön plana geçecek. E, kısa bir süre dizide aşk e, hayatının ikinci plana gideceğini görüyoruz ama oldukça komik, esprili bir dizi yine karşımızda olacak gibi.